Selamünaleyküm arkadaşlar. Paragraf sorularında kalmıştık. elli dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Yine uzun bir parça. Sorulara bakalım önce. Evet, burada yine altı çizili bir kelimemiz var. Muhtemelen bunu isteyecek. Esatin. Bakalım sorulara. İlk sorumuz Limâzâ yu'tebaru Taç Mahal? Taç Mahal'miş bizim konumuz. Taç Mahal min a'zami ve eşheril âsâril İslamiyeti fil Hind. Taç Mahal neden Hindistan'daki en büyük ve en meşhur tarihi eser olarak kabul edilir? Buna bakacağız. Evet, altı çizili kelimeyi soruyor. Eyyü hiyârin minel hiyârâti taliyeti yumkinu en yehulle mahalle kelimeti esatin elleti tahtaha hat. Altı çizili olan esatin kelimesinin yerine aşağıdaki seçeneklerden hangisi gelebilir? Bime yettasifu Taç Mahal min haytu tasmim, tasarım yönünden Taç Mahal ne ile vasıflanmış? Bakacağız. Son soru mâzâ yumkinu en nestentice minen nassi, metinden ne çıkarmamız mümkündür? Genel bir yargı sorusu. Evet, Taç Mahal'in tasarımı, esatin kelimesinin eş anlamlısı ve Taç Mahal neden en büyük ve en meşhur yapılardan kabul ediliyor? Evet, başlayalım. Yu'teberu kabul edilir. İlk soruda niye kabul ediliyor diye bir soru sorulmuştu. Buna dikkat edeceğiz. Kabul edilir. Taç Mahal min ehemmil munşaatil mi'mariyeti lleti enşâhel İmparator Şah Cihan fi Akra. Akra'da İmparator Şah Cihan'ın inşa ettiği mimari yapıların en önemlisi olarak kabul edilir. Ve zalike bu Taç Mahal'de niçindir? Tahliden li zevcetihi, eşini ölümsüzleştirmek içindir. Yani onun için inşa etmiş. Nokta. Ve la şekke, şüphesiz bi enne Taç Mahal, Taç Mahal yu'teberu kabul edilir. Aha, bir tane daha yu'teberu geldi. Bi hakkin, gerçekten a'zamu ve eşherul âthâril İslamiyeti, en büyük ve en meşhur İslam eserlerinden kabul edilir. Hatta lukkibe bi elma'i cevheretin fi tarihil imareti bil Hind, Hint mimari tarihinde en parlak mücevher olarak lakaplanmıştır. Nokta. Kema urife hâzel binâ'u bi lu'lu'etil imâretil İslamiye. Nitekim bu bina İslam mimarisinin incisi olarak bilinir. Ve fi nazari ba'dın nukkadi vel bahisin, bazı araştırmacıların ve eleştirmenlerin nazarında yu'tebaru kabul edilir. Aha, bir yu'tebaru daha geldi. Üç tane yu'tebaru oldu. Bu üçünden Bu üçünden birinde birinci sorunun cevabı. Kabul edilir. Misalen li hadaikil cenne, cennet bahçelerinden bir örnek olarak kabul edilir. Ve tecsiden li ilmi zahrefetil İslamiye, ve İslami süsleme dekorasyon biliminin vücuda gelmiş hali olarak kabul edilir ve nokta. Evet, üç tane yu'teberu'dan biri. Ve kad eşrafe Şah Cihan, Şah Cihan teşrif etti binefsihi. Bizzat kendisi teşrif etti. Neye? Ala binail mekan. O mekanın inşa edilmesine. Ellezî damme rufati zevceyni, çiftin kalıntılarını da içeren mekanın yapımına, inşasına bizzat Şah Cihan teşrif etmiştir. Rufat, kalıntı, enkaz, moloz manasına geliyor. Ve kad ista'ane Şah Cihan, Şah Cihan yardım istedi. Kimden? Bi nuhbetin minel mühendisin ellezine hadaru min evasiti Asya, yani El Hind ve İran ve Türkiye. Şah Cihan Orta Asya bölgelerinden, yani Türkiye, İran ve Hindistan'dan gelen seçkin mühendislerden yardım istedi. Demek ki Türkiye'de mühendisler de varmış. Peki niye yardım istedi? لِوَضْعِ tasmimi müktemilin, tas tamam bir tasarım ortaya koymak için. Nasıl yani tas tamam? La yahtacu ma'hu ila ta'dilin ev hazfin ev izafeti şe'nihi şe'nel amairil hindiyetil muğuliyeti. Tas tamam bir tasarım ortaya koymak için. Peki niye böyle tas tamam bir tasarım? Kendisiyle beraber, yani yapıldıktan sonra herhangi bir tadilata veya bazı yerlerini hasfetmeye, çıkarmaya veyahut da onun şanına herhangi bir Hint Babur mimarisinden bir şanın, bir şeyin yani katılmasını, katılmasına ihtiyaç kalmasın diye tas tamam bir tasarım ortaya koymak için Türkiye'den, İran'dan, Hindistan'dan seçkin mühendisler getirmiş. El Hindiye el Moğuliye, Babur Devleti'nin isimlendirilmesi. Babur Devleti biliyorsunuz Türk-Moğol devletiydi. Bu Cihan Şah da onun imparatorlarından bir tanesi. Evet, buraya da noktayı koyduk. Şuna da dikkat edelim. Tasmim diye bir soru geçmişti sanki. Bu da buradan çıkabilir. Aklımıza kalsın.
Veşterake fihi. Onun yapımına iştirak etti. Kim? Esatinul bennai. Burayı binayı okursak çuvallarız. Buraya dikkat edelim. Bina gibi duruyor ama benna. Esatin üstüvanetünün cemisi. Üstüvanetün, üstüvanetani esatin büyük, uzman, ileri gelen manasında. Büyük, uzman mimarlar, inşaatçılar iştirak etti. O mimarlar da kim? Minel murassi'in vel hattatin ellezine hadaru eydan minel Hindi ve İran ve Türkiye. O binanın yapımına aynı şekilde Türkiye, İran ve Hindistan'dan gelen hattat, süslemeci, işlemeci gibi uzman büyük mimarlar iştirak etti. Nokta. İstagraka teşhidu hâzel mebna. Bu binanın yapımı sürdü. Minel makami, makamdan, yani imparatorun makamı orası. İlel mescidi, mescid vel meazini, minareler ve rahdetil istikbali, karşılama alanı. Rahdetül istikbal normalde resepsiyon salonu demek. Rahde lobi demek. Ha, burada karşılama o önündeki büyük alan ve gurafil hizmeti, hizmetçi odaları vel hadaiki, bahçeler ve birekil mai, su havuzları vel cüdrani, duvarlar vel bevvabati, kapılar. Yani bu binanın yapımı makamdan tut bu sayılanlara kadar tamamı hepsi müddete isneyn ve işrin amen, yirmi iki sene sürdü. İstagraka, sonra vakit gelirse vakit aldı, sürdü manasına geliyor. Nokta. yirmi iki yıl sürmüş bu binanın yapımı. Yu'tebaru Taç Mahal, Taç Mahal kabul edilir. Bir yu'tebaru daha geldi. Yu'tebarularla işimiz var demek ki. Min ecmeli tuhafil galiyeti, kıymetli başyapıtların en güzellerinden biri olarak kabul edilir. Tuhfetun tuhaf, başyapıt demek. Tuhaf da oradan mı geliyor acaba? Olabilir. Ne açısından? Minel vichetil fenniyeti, sanatsal açıdan kıymetli en güzel başyapıt olarak kabul edilir. En güzeliymiş. Kema yu'teberu, kabul edildiği gibi, bir yu'teberu daha geldi. Neden kabul edildiği gibi? Min ecmelil leali semineti, değerli en güzel incilerden kabul edildiği gibi. Ne açıdan? Minen nahiyetil mimariyeti, mimari açıdan. Parantez açmış, haseten özellikle izâ mâ ahade bi aynil i'tibar, dikkate alındığında el emakinu mekanlar vel musattahatu dahmetu leti kânet tuhassasu li ikameti hâzihil mebna, bu binanın ikame edilmesi, dikilmesi için tahsis edilen devasa alanlar göz önüne alındığında mimari açıdan değerli en güzel incilerden kabul edilir. Parantezi çıkar. Minen nahiyetil mimariyeti, mimari açıdan, daha ne açıdan güzel incilerden kabul edilir? Ve min husni tensiki, güzel uyum ve tahtiti plan ve cemali tabiati, güzel tabiat, güzel doğası açısından ve tenmikil hadaiki ve bahçe süslemeleri, nemmeka yunemmiku tenmik, süsleme, dekorasyon, bahçe süslemeleri açısından güzel incilerden kabul edilir. Mimme adfa, şuna ek olarak demek, mimme adfa ala hadel mebna sihran ve cemalen, bu binanın güzelliği ve büyüsüne ek olarak. Evet, gördüğünüz gibi Taç Mahal'in genel olarak bilgilerinden bahsetmiş. Şimdi bakalım sorulara. Ne demiştik? Neden Taç Mahal Hindistan'daki en büyük ve en meşhur İslami eserlerden kabul edilir? Dört tane yu'tebaru çizmiştik. Bakalım hangisi? A. لِأَنَّ هَذِهِ الْمُنْشَآتِ, çünkü bu yapı ukimet tahliden li zevcetil imparator Şah Cihan. Çünkü bu yapı İmparator Şah Cihan'ın eşini ölümsüzleştirmek için bina edildi. Bakalım eşi için bina etmesi en meşhur İslami mimari olmasının sebebi miymiş? Şuraya kadar bakacağız. Böyle bir şey geçmiş mi? Burada geçmemiş. O zaman birinci itibar gitti. A şıkkını eledik. B. Liennel mühendisin, mühendisler ellezine eşrefu ala binaihi, bu binanın yapımına katılan mühendisler kânû mined-düvelil İslamiye, İslam devletlerindendi. Böyle bir şey demedi. Türkiye dedi, İran dedi falan falan. Bunu da eledik. C. Lienne binâehu, onun yapımı yebrazu, öne çıkar. Fennel imaratil İslamiyeti, İslami bir yapı olarak öne çıkar. Ve yecsüdü ilme zehrafetil İslamiye. Heh, bu tanıdık. İslam süslemesi ve dekorasyonu bilimi demiştik hatta. Onda kendini gösterir demiştik. Bakalım hemen oraya. Evet, ve tecsiden dedi. Ve tecsiden. Evet, burada C çok yakın duruyor. Devam edelim bakalım, bir soru işareti bırakalım. D. Liennel bina'e, çünkü bina yadummu, barındırır, mesciden dahman, büyük bir mescit barındırır. Fi hadaiku ve birekül mai el cemile, ve içerisinde Güzel su havuzu ve bahçeler olan dev bir mescit barındırır. Burada bize bu dahme mahme vesaire şeyleri barındırdığı şeyleri saydı. Şurada hatta mimme alfa demiştik. Dolayısıyla buraya uyduramayız. Bunu da eliyoruz. E li'ennehu adhamu mebna fil hindi. Çünkü o Hindistan'daki en büyük binadır. Böyle bir şey söylemedi zaten. Bu en kolay oldu. Direkt eledik. Ve la mesillehu fid dahameti bi kafeti düveli. Bütün devletlerde ihtişam hususunda bir benzeri yoktu. Bunu da eledik. Doğru cevap C. Evet, diğer soruya bakalım. Bu bizim esatın kelimesinin eş anlamlısına bir bakalım şimdi. A mukavilin, mukavilun mukavele yapan manasında. Zaten Türkçe mukavele, cemisi mukavilun. Bu da nasb ya da cer hali mukavilin olmuş. Niye nasb olmuş o da ayrı bir konu tabi. Müteahhitler demek Türkçesi. Müteahhit de zaten söz veren değil mi? Mukavil de mukavele yapan aynı manaya geliyor ama bu basit bir müteahhit değil. Uzman olması lazım. Öne çıkması lazım. A şıkkını eledik. B'ye bakalım. Ebatira. Ebatira da az çok çağrıştırıyor. İmparator. İmparatorun cemisi imparatorlarla ne alakası var arkadaşım imparatorlarla? Onu da eledik. Ummal, bu da ameleler, çalışanlar. Yani normal birisi, normal bir çalışan. Hubera. Hubera'yı herhalde herkes bilir. Çok basit. Uzmanlar demek. Habir. bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin kere bunu modern metinlerde gösterdik, okuduk. Üzerinde durmayayım artık. E şıkkı münessikin. Münessik yukarıda tensik geçmişti. Uyum, koordine. Münessik de ismi faili, münessikin koordinatör demek. Ne alakası var kardeşim koordinatörle? Bariz bir şekilde açık ara önde D şıkkı olmuş oldu. Evet, diğer soruya bakalım. Ne demiştik? Tasarım yönünden Taç Mahal ne ile vasıflanabilir? Tasarımından bahsetmiştik. Bakalım. A şıkkı gayru müşabihin, benzemez littasamimil hindiyetil muğuliyetil mütekamileti, eksiksiz Moğol Hint tasarımlarına benzemez. Hmm. Ne demek? <laughs> Zaten bizimki eksiksizdi. Niye ona benzemesin güzel kardeşim? Olmaz. B. Tasmimun kamilun la yahtacu ila izafetin ev hazfin. Herhangi bir eklemeye, çıkarmaya ihtiyaç kalmayacağı şekilde tam bir tasarımdır. Burada bunu artık baba baba işlediydik. Bakın burada tas tamam, hiçbir değişikliğe, hasfe bilmem neye ihtiyaç bırakmayacak şekilde demiştik.
Cuk oldu mu? Bence oldu. B'yi cuklayalım. Sonrasına bakarız. Buniye ala giraril maabidil hindiyeti dohmeti. Devasa Hint mabetleri tarzında bina edilmiştir. Olmaz, mabet değil zaten. Yani sadece mabet değil. İstagraka binauhu muddeten tavileten ekstra min işrin amen. Yapımı yirmi yıldan daha uzun bir süre sürdü. Tamam, böyle bir şey dedik, yirmi iki yıl dedik ama bu bizim tasarımımızın özelliği değil o. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. E şıkkı ecmelül maabidil mevcudeti fi kâffeti enhâil hindi ve duvelil uhra. Bütün Hindistan'da ve diğer ülkelerde bulunan mabetlerin en güzelidir. Öyle bir şey demedi. Onu da eliyoruz. Doğru cevap B. Evet, bakalım bu parçadan ne çıkarmamız mümkündür. A. Taç Mahal la yuzahi benzemez el maabidel uhra el mevcudete fil hindi minen nahiyetil fenniyeti. Sanatsal açıdan Hindistan'da bulunan diğer mabetlere benzemez. Daha yudahi. Sen de bizim şıkkımıza benzemezsin. Eliyoruz. B. İnnel mühendisin ellezine eşrefu ala binaihi, yapımına iştirak eden mühendisler vada'u tasmimen müşabihen, benzer bir tasarım ortaya koymuşlar. Li tasmimil maabilil hindiyeti, Hint mabetlerinin tasarımına benzer. Bir kere eşsizlik güzel kardeşim. Niye mabet diyor? Bakın şurayı bulursak bunların hepsini tak tak eleriz. Mabet değil Taç Mahal. Yani sadece mabet değil. Bir sürü ıvır zıvır var içerisinde. C'ye bakalım. İnnel ahvaza, havuzlar, el mevcudete fil mebna, bu binada bulunan havuzlar, tu'teberu misalen li ahvadil cenneti min haythu tasmim, tasarım yönünden cennet havuzlarına benzer. Hmm, buradan bizi misalenden ve cennetten vuracaksın. Öyle mi? Bak, biz seni vururuz. Çünkü misalen li hadaikil cennet demişti. Güzel kardeşim. D. Taç Mahal ma'bedun, al işte mabettir. Minel maabidil hindiyeti, Hindistan mabetlerinden, elleti unşiyet ala giraril maabidil hendusiyeti, Hindu mabetleri tarzında inşa edilen Hindistan mabetlerindenmiş. Bu iyi. Böyle bir şey yok. Mescit dedi, mezin dedi, mizene dedi. Olmaz. Geriye kaldı E. Bakalım E'ye. Tac Mahal min ecmelil maalimil mimariyeti, en güzel mimari önde gelen yapılardandır. Değil mi? Min haysu tahtit, planlama yönünden, ve tensik vel mükevvinat, müştemilatı yani oluşumları, uyumu, koordinasyonu ve planlaması açısından En güzel mimari eserlerdendir. Burada hepsini saydı. Mükevvinat deyince zaten hepsi işin içine girmiş oldu. Şunların hepsi. Bundan dolayı bu dördüncü yu'teberu da bizim son sorumuza cevap olmuş oldu. Tamam arkadaşlar, doğru cevap E. Evet, biraz uzun bir parça ama şöyle dikkatli bakıldığı zaman zor bir parça değil. Tekrar söyleyeyim, şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bu parçadaki cümlelerin, kelimelerin tamamının manasını bileceksin diye bir kaide yok. Bazısını bilebilirsin, bazısını bilemezsin. Mesela buradaki kelimelerin yüzde altmışını anlayarak bu soruyu dörtte dört yapabilirsin. Tamam. Hepsini anlamaya çalışma. Buna dikkat edelim. Evet, geldik altmış üçüncü ve diyalog sorularına. Zevkli bir soru. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.